Selam arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Renault Duster'ı inceleyeceğiz. Bildiğiniz gibi önceki yıllarda Dacia adı altında satılıyordu. Artık ülkemizde Renault markası adı altında satılmaya başladı Duster. Çok yeni bir kasa tasarımı var. Aynı zamanda farklı bir görüntüsü var. Dışarıdan göründüğünde artık herkesin dikkatlerini üzerine çeken bir araç. Ülkemize üç farklı motor seçeneğiyle geliyor. yüz kırk beş beygirlik full hibrit, bir nokta altı litrelik benzinli versiyonu var. bir sıfır Eco G var. bir nokta iki litrelik dört çarpı dört versiyonu var. Şu anki test aracımız bir nokta altı litrelik benzinli motora sahip. Aynı zamanda full hibrit yüz kırk beş beygir bir araç. dört çarpı iki modeli. E, otomatik arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir tasarımıyla başlayacağız. E, aracın şöyle bir üç yüz altmış derece etrafını göreceğiz. Ardından test sürüşüne geçeceğiz. Sürüşte de sizlere sürüşle ilgili detayları anlatacağım. Öncelikle ben ön taraftan başlamak istiyorum. Daha önceden Dacia Duster olarak gördüğümüzde bu aracı biraz daha oval bir tasarımı vardı ama Renault artık bunu tamamen böyle değiştirmek için çaba sarf etmiş ve bunu zaten görebiliyoruz. Çünkü aracın tasarımına baktığımızda biraz daha köşeli, keskin hatlara sahip ve gerçekten dikkatleri üzerine çeken bir araç olduğunu söylemekte fayda var. Motor kaputundan başlamak istiyorum çünkü benim en çok hoşuma giden yerlerden birisi. Öncelikle arkadaşlar burada şu kasları, şurayı sürüş esnasında çok rahat bir şekilde görüyorsunuz ve gerçekten size böyle Amerikanvari bir tasarım sunuyor. Aracın ön tarafına baktığımızda arkadaşlar kocaman bir Renault yazısı görüyoruz. Aynı zamanda burada piyano black kaplamalar var. Hemen yan tarafa geldiğimizde bakın burada aktif hava girişleri bulunuyor. Bunlar yine tekerlere doğru hava üflüyor. Aynı zamanda aracın aerodinamisine artı katkı sağlıyor. Şöyle yan tarafa baktığımızda bakın öncelikle farların Y formlu olduğunu göstermekte fayda var. Yine arka stoplarda da aynı şekilde L E D farlarımız arkadaşlar. Tarafa baktığımızda arkadaşlar öncelikle burada geri dönüştürülmüş malzemelerden bir çamurluk olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda Renault bunların çok nadir çizileceğinden bahsediyor ki bu araç zaten sınıfının en yüksek araçlarından bir tanesi. O yüzden arazide çok fazla problem yaşayacağınızı sanmıyorum. Jantlara baktığımızda normalde bu araçta standart olarak on yedi inçlik elmas kesim jantlar geliyor ama şu anda üzerinde opsiyon olarak on sekiz inç jantlar var. Bence çok daha şık duruyor. Jant ne kadar büyüyorsa aracın görüntüsü bence o kadar güzelleşiyor. Böyle geldiğimizde bakın buradaki aynada rengin farklı olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Bu çift renk olayı gerçekten araçlara yakışıyor. Yine böyle devam ettiğimizde bakın burada kapı kollarının değiştiğini görüyoruz. Daha öncesinde böyle alttan çekim açmalı vardı ki en çok eleştiri alan kısımlardan bir tanesiydi. Artık gördüğünüz gibi rahatlıkla açıp kapatabiliyorsunuz.
Tavan rayına bakacak olursak bu tavan rayı şekil falan değiştirebiliyor. Yani herhangi bir malzeme taşımak istediğinizde onu ona göre ayarlayabiliyorsunuz. Geldiğimizde yine arka kapıda burada arka kapı kollarının gizlendiğini görüyoruz. Bakın burada camın kenarında bu şekilde açıp kapatabiliyoruz. Bunu Clio'da görüyorduk zaten. Bu arada kapı kapanma hissiyatları da oldukça iyi arkadaşlar. Yine burada depo kapağımız bulunuyor. Araç benzinli, zaten bunu söylemiştik. Geldik stoplara. Bu stoplar daha önce biliyorsunuz çok konuşulmuştu. Y formlu, biraz Volvo'ya benzetmişlerdi. Özellikle bu Dacia Jogger'da vardı bu. Yine burada E-Tech hibrit ibaresini görüyoruz. Arka kısımda Duster yazısını görüyoruz. Bu arada aracın rengi harika. Logoyu da burada görüyoruz arkadaşlar. Önde Renault yazıyor. Arka kısımda logo bulunuyor. Yine direksiyonda da var. Tamponumuz ve yerden yüksekliği arkadaşlar kendi sınıfındakilere göre zaten oldukça iyi. Burada yine park sensörlerimi görüyoruz. Aynı zamanda geri görüş kameramız var. Hemen bagaja bakalım. Arkadaşlar bagaja baktığımızda şöyle derinleştirilebilir özelliği bulunuyor. Aynı zamanda isterseniz tam olarak böyle yükleme hacmini sıfıra sıfır yapabilirsiniz. Onun dışında beş yüz litreye yakın sizlere hacim sunuluyor. Yine burada arkadaşlar bakın U-Clip özelliği, e, biliyorsunuz Renault'da yaklaşık sekiz tane falan e, U-Clip özelliği var. altı tanesi standart diye biliyorum. Burada yine bir çakmaklık girişimiz var. Aynı zamanda yine buraya işte poşetleri asabiliyorsunuz. Arka kısımda ışık olması da oldukça iyi. Sadece tüm araçlarda şu, şu kısımda da ışık olmasını isterdim. Çünkü yoldayken bagajı açtığınızda hani sizin en azından başkalarının sizi fark etmesi için iyi bir özellik olabilirdi. Manuel bir şekilde açıp manuel bir şekilde de kapatıyoruz arkadaşlar. Hadi gelin şimdi birlikte aracın içerisine geçelim ve birlikte bir test sürüşü yapalım. Sürüş deneyimlerimden de size bahsedeyim. Arkadaşlar şimdi burada on nokta bir inçlik bir multimedya ekranımız var. Dokunma hissiyatları oldukça iyi. Menüler arası geçiş hızları da gayet güzel. üç yüz altmış derecelik bir kameramız var. Şöyle farklı açılardan bunları görebiliyoruz. Daha net olabilirdi ama e, kesinlikle sürüşe engel değil, e, işlevini görüyor. Bakın şöyle otomatik zoom da yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda klimayı buradan, e, klimanın konumunu görebiliyorsunuz. Buradaki tuşlardan e, klimayı yönlendirebiliyorsunuz. Android Auto, Apple CarPlay bulunuyor araçta. yedi inçlik de bir kadranımız var ve bu kadran e, üzerinden menüler arası geçişler yapabiliyorsunuz. Buradan e, şöyle bakın, şimdi göstereceğim sizlere. Bakın burada enerji akışını görebiliyorsunuz. Akünün şarj olum durumunu, aynı zamanda benzinli motorun ne zaman devreye girdiğini e, özellikle de buradan görebiliyoruz. Saklama alanlarından bahsetmek istiyorum sizlere.
Bakın burada bir saklama alanımız var. Buraya elinize gelen her şeyi atabilirsiniz. İsterseniz telefonu da bırakabilirsiniz. Kılıfla deniyoruz. Aynı zamanda burada kablosuz şarj yapıyor ve burada yine Type-C çıkışlarımız bulunuyor. Aynı zamanda on iki voltluk soketimiz var. Burada vites seçicimiz, hemen yanında park frenimiz. Böyle de bir anahtarımız var. Bu anahtarı da buraya bırakabiliyorsunuz. İki tane de bardaklık var bu kısımda. Burada da kol dayamamız bulunuyor. Şöyle bardaklıkları gördük. Kol dayamamız var. Kol dayamasını açıyorum. Yine içerisine rahatlıkla eşyalarınızı koyabilirsiniz. Burada da sol kısma da kol dayayabiliyorsunuz ve burası yumuşak malzemeden yapılmış. Oldukça iyi arkadaşlar. Şimdi sürüşe geçelim. Arkadaşlar şimdi sürüşe başladık. Araç elektrik motoruyla sürüşe başlıyor ve sonrasında ihtiyaç duyduğunda bizlere benzinli motoru devreye sokup ekstra güç veriyor. Yani sürüş hissiyatlarına hemen değinmek istiyorum. Yani ben de sizinle beraber bu deneyimleri paylaşıyorum. İkinci kez bu aracı kullanıyorum. Kadrana baktığımızda gördüğünüz gibi burada üç tane modumuz var. Bunlar arasında geçiş yapabiliyoruz, değişiklik yapabiliyoruz. Ee, gazdan ayağımızı çektiğimizde aracın şarj olduğunu da görüyoruz. Rejeneratif frenleme de var. Birazcık da araç yavaşlıyor. Bu zaten normal, yani içten yanmalı araçlarda var ama burada şarj özelliğinin olması hibrit araçlar için zaten oldukça iyi bir özellik. Koltuktan bahsedeyim. Rahat, yani belinizi sarıyor. Böyle sürerken hani kolunuzu sağa dayayabiliyorsunuz, sola kapıya dayayabiliyorsunuz ve burada da yumuşak bir alan var zaten. Bir şekilde rahatsız etmiyor sizi. Bu alan oldukça geniş. Yani arada böyle işte vites falan olmaması burada biraz da böyle genişlik sağlamış. Konsolun da biraz dik olması sayesinde içerideki iç hacim artmış. Yani önceki nesil daha dardı. Şimdi biraz daha geniş bir konsolumuz bulunuyor. Şimdi birlikte bir işte sıfır yüz denemesi yaparız ama biraz trafik de var. Bakarız, eğer müsait bir yer olursa deneriz. Ama bu araçtaki sıfır yüz değerinin ben çok da önemli olmadığını düşünüyorum, düşünüyorum. Çünkü yani araç bir performans aracı değil, araç bir arazi aracı. Aslında bu aracı arazide denemek bizim için çok daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Bakalım ileride Renault bize bu desteği sağlarsa araziye de çıkarız. Bu arada çekimi Emirhan yapıyor. Bayağı sıcaktı, yorulduk. O da şu anda arkada. Sizler için çok emek veriyoruz. Yani bunları görmenizi istiyoruz. Ve bu yaklaşık dört ya da beşinci araç incelemesi oldu. Kendimi bu konuda da geliştirmeye çalışıyorum. Eksiklerim varsa da kusura bakmayın. Aynalar katlanabiliyor arkadaşlar. Buradaki sol taraftaki tuşla aynaları katlayabiliyorsunuz. Otomatik ayarlayabiliyorsunuz. Kör nokta uyarı sistemi var. Yani elektrikle kalkıp belli bir süre sonra benzine geçmesi oldukça iyi yakıt tasarrufu açısından da. Şimdi tüketim değerlerine bakmak istiyorum. Ortalama tüketimimiz sekiz nokta yedi litre olarak görünüyor ama şimdi bu bir test aracı olduğu için Yani açıkçası bunun çok e, sağlıklı bir veri olduğunu düşünmüyorum. Çünkü her binen kişi farklı bir şekilde kullanıyor. Aynı zamanda herkes işte sıfır yüz denemesi yapmak isteyebiliyor. Hani kalkışlar olabiliyor. O yüzden bu değerlerin çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Zamanla uzun yolda bunlar daha net bir şekilde paylaşılabilir. Yani bizim kısa bir e, test sürüşümüz olduğu için çok fazla detay veremiyorum bu konuda. Ön tarafta bulunan kamera sayesinde tabelaları algılayabiliyor. Sizleri burada ekranda gösteriyor. Şu anda şerit takip devrede. Bakalım şeridin dışına geldik. Gördüğünüz gibi aracı hemen içeriye alıyor. Bakalım diğer şeritte tepki verecek mi? Yok, gayet ortalı bir şekilde ilerliyor. Şimdi kontrolü ele alınız dedi ama hala devam ediyor. Hiçbir şekilde kontrolü elden bırakmadı. Bakalım yine şeride gidiyor. Hala devam ediyor. Bence oldukça iyi çalışıyor arkadaşlar. Birkaç denemeden sonra muhtemelen kontrolü bırakacaktır diye düşünüyorum ama böyle bir duruma gerek yok. Her zaman direksiyonu tutalım. Arkadaşlar şimdi burada öyle dümdüz bir yol var. Kimse de yokken kısa bir sıfır yüz yapalım. Ondan sonra yolumuza devam edelim. Şöyle sinyallerimizi aktif ettik. üç, iki, bir, dip gaz. Çok hafif bir patinaj yaptı. Yolda birazcık bozuk arkadaşlar. Şu anda yüz oldukça iyiydi. Yani söylediğim gibi sıfır yüz değerinin bu araçta benim için çok bir anlamı yok. Şuradan dönebiliriz. Hatta dönerken geri görüş kameramızı da test etmiş olalım. Canlı canlı. Evet, şu anda görebiliyorsunuz. Bakın. Direksiyon hareketleriyle de aracın tam olarak hangi konuma gidebileceğini bizlere gösteriyor. Bir arazi aracı için oldukça iyi bir özellik. Şöyle geliyoruz. Bu arada geri geri dönmeyi de öğretmiş oldum. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu arada manevra kabiliyeti de oldukça iyi. Yani direksiyonu çok fazla çevirmeden hızlı bir şekilde dönebilirsiniz. Genel anlamda sürüş deneyimlerim oldukça iyiydi. Şimdi bir de birazcık böyle yüz kilometre üzeri hızda rüzgar sesine bakalım ve yavaştan videoyu sonlandıralım. Şu anda yüz kilometrenin üzerinde seyrediyoruz. Yani motor sesi zorlanmalarda, yani böyle dip gaz yaptığımızda biraz fazla geliyor ama onun dışında belli bir devire ulaştıktan sonra o sessizlik sağlanıyor. Burada tabii elektrik motorunun da desteği var. Peki bu aracı kimler almalı? Duster'ı biliyorsunuz, hani arazi aracı ama yani şehirde de artık çok sık kullanılan bir araç haline geldi. Özellikle ailelerin tercihi oldu.